Sayın hocalarım, değerli aileler, bugün geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve bu seminerde bana yer verdiğiniz için teşekkür ederim. İsmim Bilge Taşkın, Lokman Hekim Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim, fizyoterapistim. Kalp ve akciğer hastalıkları üzerine çalışıyorum erişkinlerde ve çocuklarda. Bugün size DMD'li çocuklarda solunum yaklaşımları olarak ne uygulanabilir, onlardan bahsetmeye çalışacağım. İlk önce biz Duchenne'li çocuklarda gövde kaslarının kuvvetsizliği nedeniyle temelde solunum problemleri görüyoruz. Bu gövde kaslarının kuvvetsizliği tabii ki de hastalığın aşaması ile birlikte ilerleyici olarak artarak devam ediyor. Ama özellikle karın kaslarının kuvvetsizliği, ilerleyen aşamalarda çocukta skolyoz gelişmesi ya da non-ambulatuar evre dediğimiz yürüme fonksiyonunun kaybı ile birlikte artan bir solunum problemi görmekteyiz bu çocuklarda. Akciğer ve solunum problemleri tabii ki de hastalığın evresine bağlı olarak değişmekte. Burada şekilde gördüğümüz gibi akciğerlerimiz aslında göğüs kafesimizin içinde dinamik olarak hareket eden organlarımız. Akciğerlerimiz eğer gövde kaslarımız onları desteklemezse yeterince havalanamıyor. Yeterince havalanamadığı zaman da vücudumuza oksijeni sağlamakta ve vücuttan karbondioksiti uzaklaştırmada yetersiz kalıyor. Bu hem kaslarımıza giden oksijeni etkiliyor hem de genel sağlık düzeyi üzerinde bir etkilenim yaratmakta. Aslında diğer problemlerde de incelediğimiz gibi biz de ikiye ayırarak inceliyoruz. Yani yürüme kaybının olmadığı, bağımsız olarak yürünebildiği evre, bir de artık destekli yürünebildiği, koltuk değneği ya da tekerlekli sandalye kullanımına geçildiği evre olarak ikiye ayırabilmek mümkün. Yürüme probleminin olmadığı evrede hastalarda genelde herhangi bir semptom görmüyoruz. Bu ne demek? Çocuk işte gece uykusunda oksijensiz kalmıyor ya da sabah kalktığında baş ağrısıyla kalkmıyor ya da işte sık akciğer enfeksiyonu geçirmiyor. Bunları yürüme fonksiyonunun devam ettiği evrelerde herhangi bir semptom göstermediği için analiz edemiyoruz. Fakat artık yürüme fonksiyonu kaybolduğunda, abdominal kas kuvveti dediğimiz karın kaslarında kuvvetsizlik meydana geldiğinde bizim en çok uğraştığımız, en çok sıkıntı yaşadığımız konu etkisiz öksürük. Aslında kişi hasta olmasa bile, yani öksürdüğünde ağzından bir sekresyon çıkartmasa bile öksürebilmek, sağlıklı öksürebilmek akciğerin kendi içinde temizliğini sağlayabilmesi açısından çok önemli. Çünkü gün içinde dışarıda veya evde bir sürü solunum ajanlarına maruz kalıyoruz. Ufak bir boğazını temizlemek, ufak bir öksürük bile kişinin akciğerinin kendi içinde temizlemesini sağlıyor. Fakat etkisiz öksürük olduğu zaman kişinin gün içinde karşılaştığı işte solunum yoluyla aldığı mikroplar olabilir ya da farklı farklı birçok etken nedeniyle akciğerlerde kapanma ve enfeksiyonların üremesi, gece uykuda solunumun zayıflaması ile birlikte oksijenin düşmesi, karbondioksitin artması gibi farklı problemler görebiliyoruz. Uykuda nefesin yüzeyelleştiği, oksijenin azaldığı ve karbondioksitin arttığı duruma biz nokturnal, yani gece görülen hipoventilasyon, akciğerin solunumunun azalması, gece görüldüğü şeklinde sınıflandırıyoruz. Başlangıçta gece görülse de hastalığın ilerleyen aşamalarında gündüz hipoventilasyona çocuk gidebiliyor. Yani gündüz aktivitelerinde uyanık olduğu zaman da oksijen düşmesi şeklinde seyredebiliyor. Diğer bir solunumu etkileyen problem aslında bir ortopedik problem olmasına rağmen skolyoz. Skolyoz omurganın anormal eğriliği ve omurlardaki rotasyonlar şeklinde ifade edebiliriz. Omurganın paterni şekilde gördüğümüz gibi değiştiği zaman da solunum kasları etkili bir şekilde çalışamadığı için yine az önce bahsettiğim problemler etkisiz öksürük ve akciğerdeki gaz değişiminde çeşitli sıkıntıları beraberinde getiriyor. Biz bu tip solunum problemlerine restriktif tip solunum problemleri diyoruz. Restriktif demek kişinin ihtiyacı olacak şekilde akciğerini genişletemediği durumlarda kullandığımız bir problem. Yani ben işte buradan kalkıp sandalyeye yürüdüğümde belli bir efor harcıyorum. Belki daha uzun mesafe yürüdüğümde daha derin nefes almam gerekir. Ya da koştuğum zaman daha derin nefes almam gerekir. Benim bu eforu gerçekleştirebilmem için akciğerimi genişletebilmem gerekir. Ama akciğerimi genişletmede sıkıntı yaşadığım zaman en ufak eforda bile yorgunluk ve aktiviteyi gerçekleştirememe şeklinde bunun yansımalarını görebiliyoruz. Nedenlerinden bahsettim. Yine çok detaya girmemek adına üzerinden bir geçerek bahsedeceğim ama özellikle aspirasyon ve disfajide solunum problemlerine neden oluyor. Sıvı ya da katı gıdalardaki çocuğun aspire etmesi, aspirasyon pnömonisi dediğimiz akciğerlerde zatüre benzeri solunum sıkıntılarına neden olabiliyor. Bu tabii ilerleyen aşamalarda gördüğümüz durumlar. Şimdi sunumumun kalanında genel olarak akciğer değerlendirilmesinde neler yapılıyor olarak ifade edeceğim ama biz semptom göstermeyen çocuklarda evde ne uygulayalım ya da solunum cihazı kullanan çocuklar için de cihazların bilgilendirmesi sunumumda belirttim. Şimdi öncelikle solunum fonksiyon testleri size göğüs hekiminiz tarafından uygulanacaktır. Solunum fonksiyon testinde özellikle FVC ve PEF dediğimiz öksürük kuvvetini yansıtan parametrelerde biz hastalığın ilerlemesiyle birlikte düşüş bekliyoruz. Solunum kas kuvveti ölçümü oldukça önemli. Solunum kaslarının çalışması ve akciğerin rahatlıkla genişleyebilmesi için hava yolu temizliğinin değerlendirilmesi, öksürme etkinliği ve ventilasyon göğüs hekiminiz tarafından ve ilgili fizyoterapistiniz tarafından yapılacak değerlendirmeler. Burada solunum fonksiyon testinde önemli olan şu, 4-5 yaş arasındaki çocuklar birinin desteğiyle ve yönlendirmesiyle bu testi gerçekleştirebilir. Ama bağımsız gerçekleştirmek için bazı yönergeler izlendiği için işte şimdi derin nefes al, nefesin bitene kadar üfle gibi bazı şeylerin takip edilmesi gerektiği için genellikle 6 yaşından büyük çocuklarda daha başarıyla uygulanabiliyor solunum fonksiyon testleri. Şimdi tabii ki de özellikle kış evrelerinde pneumokok grip salgını olduğu zaman bizim evde dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Dışarıdan eve getirmememiz gereken şeyler ya da çocukla temas halinde bulunmadan önce dikkat etmemiz gereken şeyler. Önceliğimiz çocuğu akciğer enfeksiyonlarından korumak. Dolayısıyla ellerimizi sık sık yıkamak, sabun ve su bulamıyorsak dezenfektanla yıkamak, grip ve soğuk algınlığı mevsimlerinde kalabalık ortamdan kaçınmak, sigara içmekten, elektronik sigara özellikle kullanmaktan kaçınmak ve pasif içicilikten de evi ve çocuğun bulunduğu ortamı dumansız hava sahası alanına getirmek çocuğun göğüs enfeksiyonu görülme riskini azaltacaktır. Sunumumun bu aşamasında kullanılan cihazlardan bahsetmek istiyorum. Bu kullanılan cihazlar artık yürüme aşamasında olmayan DMD'li çocuklarımızın kullandığı cihazlar olabiliyor. Genellikle yürüme aşamasında herhangi bir cihaz kullanımı gerekli değil. İlk bahsedeceğim cihaz Cough Assist dediğimiz öksürük yardımcısı cihazımız. Mekanik bir cihaz, maske yardımıyla çocuğa uygulanıyor. Farklı basınç ayarları var. Bu cihazın sağladığı sekresyonları, yani akciğerde biriken sekresyonları alt kısımlardan yukarı taşımak. Yukarı taşıyıp çocuğun ağzından bu sekresyonları çıkartmasını sağlamak. Bu enfeksiyonların oluşmasını engellemek ve akciğer kapanmasını önlemek açısından önemli. Vest terapi dediğimiz bir cihazımız var. Bunu genellikle DM'li çocuklarda görmüyoruz. Nedenini şöyle açıklayayım. Bu cihazda çocuk boyuna, bedenine uygun olan bir yelek giyiyor ve sürekli titreşim vererek sekresyonların mobilizasyonu sağlanıyor akciğerden. Fakat biz genellikle yapışık, koyu sekresyonlarda bu cihazı tercih ediyoruz. Eğer çocuğunuzda böyle bir problem varsa kullanılabilir. Fakat normalde DMD'li çocuklarda koyu ve yapışkan bir sekresyon görmeyi beklemediğimiz için sadece az önce bahsettiğim öksürük yardımcısı bunda yeterli oluyor. Nebulizatör bazı sıvı formunda ilaçları buhar şeklinde çocuğun alabilmesi için önemli. Özellikle enfeksiyon olduğu zaman Ventolin, Muscorin gibi ilaçlar hava yollarını rahatlatmak için nebulizatör ile verilebilir. Çocuğunuza yapacağınız Cough Assist, şuradaki bahsettiğim ya da solunum egzersizlerine muhakkak bu ilacı aldıktan, Ventolin gibi hava yollarını rahatlatıcı ilaçları aldıktan yarım saat sonra uygulamamız gerekiyor. Öncesinde değil, nebulizatörü aldıktan sonrasında solunum rehabilitasyonuna yönelik tedavi uygulamamız gerekiyor. PEP tedavisi fizyoterapistlerin kullandığı bir tedavi. Pozitif ekspiratuar basınç diye geçiyor. Akciğerleri açmak ve yine solunum yolları temizliğini sağlamaya yönelik cihazlar.
Flutter, Acapella, Shaker gibi birçok farklı cihaz markaları var, isimleri var. Temel mekanizması şu: ağızlığı çocuk ağzına yerleştiriyor ve nefesini üflüyor. Nefesi üflediği zaman cihazdan ciğerlerine ulaşacak şekilde bir titreşim veriliyor. Bu titreşimle akciğerin yüzeyinden sekresyonlar kopartılabiliyor ve öksürdüğünde çocuk balgamını çok rahatlıkla birlikte çıkartabiliyor. Yine aynı şekilde nefesini üflerken cihaz direnç verdiği için ekspiratuar solunum kaslarını da kuvvetlendiriyor, karın kaslarını da kuvvetlendiriyor. Bu da etkili öksürük sağlaması açısından çocuk için fayda sağlıyor. BiPAP belki çoğunuzun en çok aşina olduğu cihaz. Gece uyku problemi yaşayan, nokturnal hipoventilasyon yaşayan çocuklarda iki aşamalı olarak basınç şeklinde uygulanıyor. Gündüz kullanımı da uygun olabilir ama genellikle gece uyku problemi yaşayan çocuklarda kullanılır. Gece çocuğumuzun hipoventilasyona girip girmediğini, yani oksijeninin düşüp düşmediğini nasıl anlarız? Sabah kalktığında şiddetli bir baş ağrısı oluyorsa, çok sık kabus görüyorsa, sürekli yorgun hissediyorsa, kalitesiz bir uyku uyuyorsa gece oksijenini kontrol etmekte fayda var. Bu nemlendirici cihazımız ventilasyon, yani solunum desteği alan, hali hazırda solunum cihazı kullanan çocuklarda solunan havanın uygun nem ve sıcaklığa ulaşması için kullanılan destekleyici bir cihaz olarak tercih ediliyor. Hastalığın çok ileri aşamalarında artık bağımsız soluk alıp vermenin mümkün olmadığı noktada ileri aşamalardaki çocuklarımızda invaziv mekanik ventilasyon tercih edilebiliyor. Yani solunum cihazına bağlı olma durumu. Solunum cihazına bağlanırken trakeostomi tüpü kullanılabiliyor. Bunun tabi avantajları ve dezavantajları var. Fakat özellikle yutma güçlüğü yaşayan ileri evredeki çocuklarda tercih edilebiliyor. Pulse oksimetre yine belki çoğunuzun evinde olan, çocuğun oksijenini takip etmek için kullandığımız bir cihaz. Parmağa takılarak oksijen yüzdesini takip etmekte kullanıyoruz. Ve tabii ki de ihtiyaca göre kullanılan farklı teknikler, farklı ekipmanlar var. Fakat dediğim gibi bunlar ileri evrede tercih edeceğimiz, solunumun artık bağımlı olduğu düzeyde tercih edebileceğimiz ekipmanlar. Biz peki pulmoner fonksiyonları, akciğer fonksiyonları ev ortamında nasıl yönetmeliyiz? Öncelikle kesinlikle çocuğumuza solunum egzersizleri yaptırmalıyız ve özellikle akciğer enfeksiyonlarından korumalıyız. Kış mevsiminde, salgınların olduğu mevsimlerde çocukların enfeksiyonlardan korunmasına özellikle dikkat etmeliyiz. Solunum egzersizleri dediğimiz zaman sadece nefes egzersizlerini burada anlamamamız gerekiyor. Üst ekstremitenin çalıştırıldığı, alttaki fotoğrafta gördüğünüz gibi, yani dik durmayı sağlayan, işte top atıp tutma, kolların yukarı kaldırıldığı, kol ergometresinde kolların çalıştırıldığı, gövde rotasyonlarının çalıştırıldığı her türlü aktivite solunum kaslarını da aynı zamanda çalıştıracak ve çocuğun daha rahat nefes alıp vermesini sağlayacak, solunum kaslarını da güçlendirecek. Tabii ki burada dikkat etmemiz gereken konu Yine yorgunluk açığa çıkartmamak. Solunum egzersizlerini her gün yapabiliriz. Hatta özellikle sabah yapılan solunum egzersizleri gün içindeki aktivitelerin kalitesini de arttıracaktır. Solunum egzersizlerini diğer rehabilitasyon programınıza uygulayarak da devam ettirebilirsiniz. Onun dışında işte balon şişirme gibi ufak oyunlarla da henüz çocuk semptom göstermeden ya da başlangıç evresinde bile tercih edebileceğimiz egzersizler bulunmakta. Öksürme bizim için çok önemli, bahsetmiştim. Zaten temel sıkıntımız da bu öksürme fonksiyonunun kaybından kaynaklanıyor. Eğer makine ihtiyacı duymadan çocuk öksürebiliyorsa hiçbir problemimiz zaten yok. Sadece egzersizlerle devam edebiliriz. Ama hafif bir kuvvet eksikliği görmeye başladığımızda manuel yardımla öksürme tekniğini kullanabiliyoruz. Siz çocuğunuza yardım edebilirsiniz ya da çocuğunuz yapabiliyorsa kendi başına bu manuel yardımla öksürmeyi gerçekleştirebilir. Oturur pozisyonda eller gövdenin etrafında, midenin biraz üzerinde çaprazlanacak şekilde tam öksürmeye başlanıldığı anda gövdeyi öne eğip kollarla gövdeyi sıkarak öksürme kuvvetini artırabiliriz. Bu da cihaza geçiş aşamalarında tercih edilebilir ya da cihaz yanımızda olmadığı bir zaman ihtiyacımız olduğunda kullanılabilecek bir teknik. İyi beslenme tabii ki de oldukça önemli. Aşırı kilolu olmak ya da çok fazla zayıf olmak akciğer fonksiyonları üzerinde, kemik kalitesi üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Omurgayı destekleyemediği için otomatikman direkt akciğer fonksiyonlarımızda bir düşüşe neden oluyor. Bizim DMD'li çocuklara ve ailelerine önerimiz olabildiğince hareketli kalmak, egzersiz yapmak, semptom göstermese bile aktiviteleri oyunlaştırarak, solunum fonksiyonlarını göz ardı etmeden özellikle nefes egzersizlerine ağırlık vererek egzersizleri gerçekleştirmeleri şeklinde. İyi bir gece uykusu çok önemli. Dediğim gibi gece çocuğunuzun oksijenini takip edebilirsiniz. Sabah kalktığında baş ağrısı, işte kalitesiz uyku gibi semptomları var mı? Onları sorgulayabilirsiniz. Uyku testleri de yapılıyor bunlarla ilgili. Çeşitli göğüs hekimine ya da bunlarla ilişkili hekimlere başvurabilirsiniz. Yıllık aşıların takibi çok önemli. Pneumokok ve yıllık grip aşılarının vurulması, aile genelinin belki aşılanması, yine göğüs hekimine bu konuda danışmanızı öneriyorum. Son olarak da ağız hijyeni de tabii ki oral hijyen akciğer sağlığı açısından çok önemli. Beslenmede olduğu gibi bu da farklı bir konu gibi görünse bile birbiriyle çok ilişkili. Ağız hijyenine dikkat edilmesi ve senelik diş hekimi muayenelerinin yapılması oldukça önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Bilge Hanım'a. Birkaç tane soru alabiliriz. Buyurun.
Evet.
Çok büyük. Geniz eti var ve burun içi sürekli düştüğü için bir burun içinde de et büyümesi var. Gece sürekli ağzı açık uyuyor. Yani sürekli su sasıyor, su içiyor. Yani çok sürekli de bademciği şişiyor. Yani bademciklerini aldırmak gerekiyor mu?
Şimdi bademciklerin alınma konusunda onu tabii ki de hekim karar verecektir. Fakat gece çocuğunuzun oksijenin takibinin yapılması pulse oksimetre gibi hani parmağa takılan bir cihazla önemli. Çünkü burnun sürekli kapanıyor olması ağızdan nefes alıp vermeye gerektirecek ve dediğiniz gibi ağız kuruluğu gibi farklı sıkıntılara neden olacak. Enfeksiyon riskini de aynı zamanda artırabilir.
Yani mesela sürekli horluyor, horluyor ve bir noktadan sonra horlaması duruyor. Yani hemen uyanıyorum, yani nefes alamadığını, yani pozisyon değiştirdiğini fark ediyorum.
O geniz eti konusunda alınıp alınmadığını bir danışabilirsiniz ama o alınmasa bile ileri evrede BiPAP dediğimiz burundan uygulanan gece uykusunu destekleyen solunum cihazları kullanabilir. O hem solunum yollarını açık tutar hem de sizi daha az tedirgin eder. Gece uykuyla ilgili herhangi bir problem yaşamazsınız.
Teşekkür ederim.
Hocam trifloyu öneriyor musunuz şey için? Yoksa onun yerine flüt ya da düdük gibi şeyler mi? Trifloyu fazla sevmiyordu oğlum 4,5 yaşında.
Şimdi ikisinin çalışma mekanizması farklı. Triflo dediğimiz şey üfleme olarak da kullandırılıyor ama esas trifloda yapılmak istenen derin nefes alma.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani cihazın ortaya çıkışı o. Diğer bahsettiğiniz cihazlar da üflemeye yönelik çalıştırılıyor.
Evet.
Biz ikisinin de çalıştırılmasını öneriyoruz ama esas olarak üfleme, karın kaslarının kuvvetlendirilmesi, üfleme aktivitelerinin yaptırılması bu öksürük fonksiyonun daha geç kaybolmasına neden olacaktır.
Anladım. Tamam.
O nedenle ikisini de çalıştırın ama üfleme tarzı, dışarı nefes üflenen aktivitelere daha çok odaklanmanızı öneririm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Son soru olarak ben size sorayım. Yani şöyle, size söz ettiniz. Bir çocuk büyürken solunumla ilgili birkaç tane çok önemli ipucu var. Siz de söz ettiniz. Yani aileler neye dikkat etmeli? Bu çocuğun, bu büyüyen, gelişen çocuğun solunum cihazına doğru gidiyoruz gibi. Bunlar nedir? Lütfen.
Şimdi hocam sorunuz için teşekkür ederim. Öncelikle hastalığın erken evresinde biz zaten böyle bir problem semptomal olarak görmeyi beklemiyoruz. Ama erken evresinde olsa bile bir göğüs hekimine gidildiğinde, bir solunum fonksiyon testi yapıldığında parametrelerde düşmeyi görmek mümkün. Sadece bu bize semptom olarak yansımıyor. O nedenle biz teşhis konulan her çocukta solunum egzersizleri çok basit. Balon şişirme, deterjanlı suyla bir şeyler üfleme gibi çalıştırılabilir. Aileler ne zaman dikkatli olmalı? Solunum problemi başladığı zaman ilk önce gece açığa çıkar. O nedenle gece uykusunda bir bölünme oluyor mu? Nefessiz kalıyor mu? İşte ağzından mı nefes alıyor ya da sabah kalktığında baş ağrısı oluyor mu? Yorgun uyanıyor mu? Bu semptomları gördüğü zaman, aile bunlara dikkat ettiği zaman gece uykusunda çocukların oksijenlerini ölçebilirler.
Bir azalma görüldüğü zaman da artık büyük ihtimal bu cihaz gerekliliğine gidecek demektir.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Bilge Hanım'a.